Arkadaşlar selam. İki haftadır yokum biliyorsunuz, fark etmişsinizdir belki. Ee, yeni mangalar aldım. on üç tane yeni manga aldım. B K M'den aldım ve Amazon'dan aldım. Şimdi onları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bir tanesi İngilizce, geri kalan on iki tanesi Türkçe. Yeni çıkanlardan aldım. Ee, kaç paraya aldım onları da söyleyeceğim şimdi incelerken. Şimdi videoya geçelim. Video çekmeyi özlemişim aslında ama böyle bir çekme şevkim de yok. Çünkü habire arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum. altı yüz seksen iki, altı yüz seksen, hani bu abonedeyiz, anladınız mı? Asla artmıyoruz. Hani böyle yapabileceğim bir şey de yok. Hani hatta bazen düşüyoruz. beş on abone düşüyor falan. Asla artmıyor yani. Neden olduğunu anlamıyorum. İzlenmeler de düştü. Hani bilmiyorum yani, çok çekesim gelmiyor o yüzden. Ee, neyse bu kadardı. <laughs> İsyanım bu kadardı. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle Pokemon'un ikinci cildini aldım. Amazon'dan aldım. İndirimdeydi. İndirime girmişken almak istedim. Bir tık böyle hasarlı gibi geldi aslında. Ee, şuraları falan yani hafif kalkmıştı. Ama ben bunun üstüne bir sürü ağırlıklı kitap koyunca bir tık düzeldi. Bakın önden falan yandan belli olmuyor ama şurası hala belli oluyor mesela. Bakın şu şekilde. Bunlar daha fazlaydı. Bir de şunu ne kadar hasar kabul edersiniz bilmiyorum. Çok fazla beni rahatsız etmiyor açıkçası. Ben bunu yüz doksan beş T L'ye aldım. elli T L'lik falan bir Amazon indirimim vardı. Onu kullandım. iki yüz kırk beş liraydı normalde. yüz doksan beş liraya aldım. Yani piyasanın çok daha altına geldi. Çünkü bunun normal fiyatı e, yani üç yüz küsurlarda. Ama böyle D N R'da falan indirimli yakalarsanız işte, e, işte iki yüz kırklarda, iki yüz ellilerde falan bulabileceğiniz bir manga. Ama yüz doksan beş bence iyiye geldi diye düşünüyorum ben. Sonrasında ne almışız arkadaşlar? Naruto'nun kırk dokuzuncu cildini aldım. Şöyle yeni çıkan mangalardan bu da. Bunu yanlış hatırlamıyorsam otuz üç virgül bilmem ne bir şey aldım. Şöyle göstereyim. Tamamen hasarsız bir şekilde geldi bu arada. Sadece o gösterdiğim İngilizce manga Amazon'dandı. Geri kalan şimdi göstereceklerimin hepsi B K M'den. Hatta tek tek söylememek için toplu bir şekilde söyleyeyim. İnce mangaların hepsi otuz üç virgül bir şeye denk geldi. Ee, Dragon Ball yanlış hatırlamıyorsam ellilerin sonu ya da altmışların başı gibi bir şeye denk geldi. Bir de insanlığımı yitirirken aldım. İnsanlığımı yitirirken de e, yanlış hatırlamıyorsam yüz beş T L gibi bir şeye denk gelmişti. Hepsini toptan söyleyeyim, tek tek söylemeyeyim böylelikle. Şu şekilde içi de iyi duruyor.
O Gyo'da falan mürekkep sıkıntısı vardı. Bunda da var mı diyecektim. Elimi hafif sürttüm. Sadece hafif hafif bir karardı arkadaşlar. Bilmiyorum gözüküyor mu? Ama bunda da galiba mürekkep sıkıntımız var. Neyse, diğer mangaya geçelim. Tuvalet Hayaleti Hanako-kun. Bu da izlediğim çok tatlı animelerden bir tanesi. Mangasının çıkması beni çok heyecanlandırdı. Çıkmasaydı büyük ihtimalle İngilizce toplayacağım bir seriydi. Yavaş yavaş popüler olan bir seri. Şu şekilde arkasında göstereyim size. Gayet güzel duruyor. Diğer mangalara nazaran e, Tokyo Ghoul gibi enine geniş bir manga bu arada. Kapağı çok tatlı değil mi ya? Şu şekilde. Şimdi diğer manga ile karşılaştırmalı göstereceğim size. Görüyor musunuz? Bakın. Boy olarak farklı değil. Şunun farkını şey yapmayın. Ha, boy olarak da bir tık farklıymış hatta bakın. Şuradan hafif bir yüksekliği var. Arkadan gözüküyor. En olarak ama şu şekilde Tokyo Ghoul gibi enine daha yüksek bir manga. Sonrasında arkadaşlar Vaat Edilmiş Yok Yer dokuz. Çok sevdiğim bir seri. Gerçekten heyecan verici. Güzel, beklenmedik hikayesi olan, farklı bir hikayesi olan bir seri. O yüzden seviyorum. Bu şekilde. Sürükleyici, asla sıkmıyor. Bu şekilde. Okumanızı gerçekten tavsiye ederim. Bu arada animesini de izleyebilirsiniz. Animesi genelde eleştiri alıyor. Yani çok özet geçmişler işte bilmem ne falan. Beğenilmiyor. Mangası daha çok beğeniliyor. Ben animesini de izlemiş biri olarak animesi beni rahatsız etmiyor açıkçası. Ben animesini de seviyorum yani. Bilmiyorum. Tabii sizin görüşünüzü izleyip siz kendiniz karar verirsiniz. Çok uzun bir şey değil zaten. Şu şekilde Gençlik Yolculuğu on ikinci cilt arkadaşlar. Ben bunları bir tık geç aldım. Çünkü param <laughs> bitti. Figürlere harcamıştım hepsini biliyorsunuz. Figür videosunu söylemiştim. Figürlerden bir tanesini satmıştım. Söylemiştim videoda da size. Şu Tengen'in bir tane daha farklı versiyonu vardı. Onu sattım. Onun parasıyla da manga aldım. Bilmiyorum ne kadar mantıklı bir şey yaptım ama şey mangalarda da güncele gelmem gerekiyordu. Çünkü sonra bitiyor ve gerçekten yıllar sonra bekliyoruz artık tekrar basılacak diye. Bu şekilde. Çiçek ayrıntıları falan çok tatlı. Sonrasında içini gösterelim. Gayet tatlı bir seri bu da. Şöyle arkasını da gösterelim.
Sonrasında ne almışız? Ev Erkeğinin Yolu beşinci cilt. Bu da gayet temiz. Zaten bütün mangalar gayet temiz bir şekilde geldi. Bir tek Pokemon'un ikinci cildinde hafif bir sıkıntı vardı dediğim gibi. Onda da aslında değişim yapabilir miyim diye şansımı bir denedim ama ben zaten alırken sonuncuyu aldığım için sadece para iadesi yap- yapılabilir şeklinde gösterdi bana. Yani değişim yapamadım. O yüzden dedim uçları da kıvrık olsun. Yani benim için önemli değil. Bir daha bu fiyata bulamam. Şu şekilde. Gayet komik ve güzel bir seri bu da. altıncı cildi zaten son okumaya gitti. altıncı cilde de çok yakında çıkacak. Bu şekilde. Şömizi bayağı zorladım şu an. Sonrasında kapağı bu arada <laughs> ilginç. Bakın. Şöyle içinde gösterelim. Bunların etiket fiyatlarının elli sekiz lira olarak yazması beni gerçekten çok üzüyor. Neyse ki hala otuz üç T L'ye falan alabiliyorum. Ve sonrasında Dragon Ball. Arkadaşlar Dragon Ball'un gerisi bakın şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Evet gözüküyor. Bunları yan yana koyunca duyduğuma göre eşit değillermiş arkadaşlar. Yani şu R'nin devamı şu R'yi tamamlamıyormuş diye duydum. Ee, o yüzden bir tık üzgünüm. Çünkü beni yan yana bütün bir şekilde Dragon Ball yazacak olması heyecanlandırıyordu açıkçası. Bu şekilde kapağı mükemmel bence. Gerçekten. Tasarım olarak da en sevdiğim manga serisi olabilir. Şu ikili basmaları, şu yanında şu şekilde yazması falan. Her açıdan ben gerekli şeylerin Dragon Ball basışını çok seviyorum. Bu şekilde <laughs> etiket fiyatı yüz dört T L göstereyim onu da. Oo. Kitabı ters koymuşlar. <laughs> Durun. Şömizini uzaltayım hemen. Şu şekilde. Şömizini şuraya koyayım. İçini göstereyim. İç kapağı da çok hoşuma gidiyor bu arada benim. Ben dur ters tutmuşum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şu renk geçişleri vesaire. Bütün Dragon Ball serilerinde bu, bu şekilde bu renk kullanılmış. Şöyle içlerini de göstereyim. Gayet güzel duruyor. Sonrasında bunu da koyalım. Ve büyük baş arkadaşlar. <laughs> Şu bu şekilde insanlığımı yitirirken gerçekten büyük bir manga. Hatta Dragon Ball biliyorsunuz ki kalın ve büyük mangalarımızdan. Onunla karşılaştırayım ve yavrusu gibi kaldığını görün arkadaşlar.
Görüyor musunuz? Hem boy hem en hem şu açıdan, her açıdan kocaman bir manga. Pahalı diğer mangalara göre, diğer büyük mangalara göre evet. Ama gerçekten hani büyüklüğüyle gerçekten pahalı olması gerekiyor zaten. Hani kurtarmayacağı belli. Ee, bu şekilde yetişkin okuyucu kitlesi için uygundur uyarısı var arkasında arkadaşlar. Şiddet ve korku zaten Junji Ito mangalarından. Bu şekilde arka içeriği. Kapağı çok güzel. Tutması bir tık zor büyük olduğu için ama hani bazı kapaklar açılırken böyle kal-, hani sert olur, açamazsınız ya. O yok yani, rahat bir şekilde bakın açılıyor yani. Rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Bu şekilde iç kapağı. İç kapağı da güzel duruyor. Şu şömizinin şurası da güzel duruyor. Yani iç kapağı da korku mangası için ideal bir kapak diyebiliriz bence. Sonrasında hemen içini gösterelim şu şekilde. Gayet güzel duruyor. Çizimleri zaten Junji Ito çizimleri. İyidir yani. Sonrasında bunları, bunlar arkadaşlar biri üç gün önce elime ulaştı. Biri iki gün önce ulaştı. Biri dün ulaştı. Bu da bugün elime ulaştı arkadaşlar. O yüzden onları açtım, hasarlı mı değil mi meraklı bir insanım, bekletemiyorum. Kusura bakmayın. Bunu açmadım da önümüzde beraber açalım. Bunun içinde de beş tane manga var. Bakalım nasıl gelmişler. Sabah geldi aslında. Videoyu çekip çekmeme konusunda kararsızdım. Dediğim şeyden ötürü. Hem ondan ötürü aslında hem de e, arkadaşım bana Charmander aldı arkadaşlar. Charmander peluşu aldı. O henüz elime ulaşmadı ama galiba onun ulaşmasına daha var. Haftaya falan ya da iki haftaya falan anca ulaşacak. Amazon'dan aldı ama yurt dışı gelişi olduğu için e, ekstra da para ödenmediği için uzak vadede gelecek. Sonrasında ben direkt baloncuklu poşeti çıkarıp göstereyim size. Bir saniye. Bir şey diyeceğim. Baloncuklu poşetten de kısmaya başlamışlar. Abi hayır ya. Baloncuklu poşet hatırlıyor musunuz? Durun bekleyin bak. Bu benim üç gün önce gelen kargomun bak. Şurada gördüğünüz mangalardan üçünün dördünün bilmiyorum artık. Onun baloncuklu poşeti. Bak uzunluğu görüyor musun abi? Bir de dur. Şimdi şunları çıkartayım bir.
Bak şu, ya da çıkartmama da gerek yok. Şöyle bak. Yan yana durduğunda. Abi baloncuklu poşeti de zaten kesildiği belli bir şekilde gözüküyor hani. Bunu da kesme yani. Bir tek buna koyuyorsun. Üstüne kıl var, anlamıyorum. Hani bir tek buna koyuyorsun yani. Hasardan koruyacak şey bir tek bu. Kutuya da koymuyorsun artık. Bundan da kısma ya. iki yüz liralık alışveriş yapmışım abi. Ayıptır ya. Sinirlendim şu an. Hayır, birinde hasar görüyorum şu an. O beni ve en sevdiğim seri. Gerçekten aşırı sinirlendirdi şu an. Arkadaşlar. <laughs> B K M de bozmaya başladı ya gerçekten. Tamam, bu sıkıntı değil. Bunu çıkartırım. Şu bakın One Piece'in kırk sekizinci cildi. Yeni çıkan cildi geldi. Bu şekilde. Önden bir şey yok zaten gördüğünüz gibi. Köşelerinde vesaire de bir hasar yok. Bu şekilde. Ama şu, şuna bakın. Ya ama bu siyah lekeler hani böyle tırnakla falan çıkarılabilecek şekilde. Sıkıntı yok. Ee, sonrasında içini göstereyim. İçi bu şekilde. Bu da şu şekilde içi. Bir sıkıntı yok kırk sekizinci ciltte. kırk sekizinci cilt bizimle. Durun o e, e, hasarlıyı en sona saklayacağım, göstereceğim size. Sonrasında Tokyo Revengers dördüncü cilt. En sevdiğim karakteri Draken bu şekilde. Çok güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim. Sonrasında iç kapağını gösterelim diyecektim de. Yapışkan koymuşlar ve kapak yapışmış. Onu geçin. Bu yırtık mı? Şuna baksanıza. Yırtık var burada. Ama yapışık bir yırtık. Bilmiyorum, bu kargo beni hiç mutlu etmedi şu an. Gerçekten rahatsız etti hatta. İçinde yapışkan var ve şömiz kapağı yapışmış. Neyse, buna sonra bakacağım. Şöyle içini göstereyim size. Bu şekilde. Bunu da şöyle şimdi şuraya koyalım. Sonrasında benim bebeğim canımın içi. Bunun da şurasında ufak bir hasar var. Şöyle. Selamlar arkadaşlar. Tekrardan hafızam dolduğu için telefonu bir yarım saatlik temizlemeye aldım. Şimdi geri geldim. Şimdi en son arkadaşlar Kahramanlık Akademim yirmiyi gösteriyordum ben size. Bunda da hasar var diyordum. Şu şekilde bakın, görüyor musunuz? Bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şömizinin şurasından belli oluyor zaten. Köşeden bir darbe almış. Ama o kadar büyük bir hasar değil. O yüzden rahatsız etmiyor beni. Bilmiyorum ama değiştirir miyim? Değiştirebilirim. Sonra Jujutsukaisen dört Gelmiş. Hoş gelmiş. Bir bakalım. Bunda hasar gözükmüyor. Yani diğerlerini gördükten sonra bunda çok hasar. Yani hep aynı yerden darbe almış, anladınız mı? Baloncuklu poşetin açık olduğu yerden darbe almışlar. Şu şekilde bu da. Hani hep aynı yerden bir şekilde darbe almış. Bu baloncuklu poşeti tam bir şekilde koysan. Hayır. Kestiği yer saçma zaten. Bakın. Şu şekilde göstereceğim şimdi size, anlayacaksınız. Bakın. Hani sen bu kadar uzunlukta bir şeyi şuradan kesiyorsun. Şurası da açık, şurası da açık. Şu parçayı ne yapacaksın yani? Allah için yani. Hani bir iki manga alanları mı, bir iki kitap alanları mı ona saracaksın yani? Hani üç kuruş kar edeceksin diye saygınlığını yitiriyorsun. Şu şekilde. Onun dışında bir hasar göremiyorum. Görürsem söylerim şimdi. Şu şekilde. Sonra içini açalım. Şöyle. Bu şekilde içi de iyi duruyor. Şimdi bakın. Çanağın çömleğin patladığı yere geliyoruz. Bleach abi. Bleach'i ağzına tükürüp göndermişler. Bakın. Şurası hasarlı zaten gözüküyor. Hem kıvırcık hem de siyah. Manyak gibi siyah. Böyle bir lekeli bir şey. Burası aynı şekilde. Saçma sapan uçları falan ezilmiş zaten. Onlara girmiyorum bile şu an. Saçma yani, bilmiyorum. İçi desen, içi zaten ayrı bir alem. Bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bir sürü siyah siyah leke var. Anlamlandıramadığım şekilde. Şömizinin zaten yıpranık olduğu gözüküyor içten gösterince falan da. Bunu da çıkartalım. kırk iki lira yazıyor etiketinde. Bu şekilde en azından içten bir şey yok diyecektim de. Gözüküyor mu? Bakın yamuk gidiyor. Darbe almış çünkü. Şöyle göstereyim içten de. Hani ne gerek var abi ya? Ayıptır ya. Gerçekten ayıptır yani. En sevdiğim seriye sizin bunu yapmaya ne hakkınız var? Üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Şu şekilde şömizde. Bu şekilde arkadaşlar alışverişim Türkçe ve İngilizce mangalardan oluşuyor. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar abone olursanız gerçekten artık çok mutlu edersiniz. Çünkü hani üzülüyorum yani. O kadar uğraşıyorum falan. Kanal asla büyümüyor falan. Yani ne bileyim. Öyle o kadar. Abone olursanız, beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.